Evet, bu hafta Türkçe dersinde mi ekinin ayrı yazılışı konusu var. Evet, bakalım bu arkadaşımız çalışmış mı? Çalıştın mı dersine?
Evet.
Aferin, bir alkışlayalım. Anlat bakalım bize mi eki nasıl ayrılır kelimelerden?
Mi eki kelimenin sonunda ve kelimeden ayrı yazılması gerektiğini hatırlatmak isterim.
Hatırlat bakalım.
Mesela Ali dişçiye gitti mi?
Heh, bak çok önemli. Ali dişçiye gitti mi? Mi ayrı yazıldı. Başka?
Ayşe dişini fırçaladı mı?
M. Başka?
Dişin ağrı yapıyor mu?
Evet.
Süt dişlerin düştü mü?
Mü. Harikasın, harikasın. Bakın işte bu cümlelerde gördüğümüz gibi mi, m, mu, mü ayrı yazılır. Soru cümlelerinde bu ekler ayrı yazılır. İşte arkadaşımız dersine çalışmış. 5 peki veriyorum. Alkışlarımızla Ali'yi yerine gönderiyorum.